Yeni bir videoda tekrar beraberiz. Şu an gördükleriniz şu çiçekler kuşburnu çiçekleridir. Çiçek açmış şu anda kuşburnuları. Gelincikler bahçede. İlkbahar ayı. Henüz biçilmemiş. Size daha yakından çekmeye çalışacağım kuşburnu çiçeklerini. İzlediğiniz videoları beğenip paylaşmayı unutmayınız. Sizlere daha iyi videolar çekebilmemiz için bize destek olun. İşte kuşburnu. Daha önceki videoları izleyen arkadaşlar bilirler. Beyaz ve pembe çiçekleri görmüş olabilirler. Bu da sarı. Değişik değişik renklerde açıyor. Gördüğünüz gibi. İşte bunlar kuşburnu oluyor daha sonra. İğde ağaçları.